Herkese merhaba. Ben Yogadayoga'dan Zeynep Şensoy. 21 günlük serimizin 8. günündeyiz. İkinci haftaya geldik. Yani eğer bu şekilde devam ediyorsanız benimle gerçekten süper bir şekilde gidiyoruz. Yani yolu yarıladık diyebiliriz neredeyse. Çünkü ilk hafta eşiği bence çok önemli bir eşikti. Bugün İstanbul'da 1 Mayıs sabahına göre bayağı soğuk bir hava var. <laughs> Ömer biraz önce diyor ki hadi yağmur durdu dışarı çıkalım diyor. Tamam diyorum, soğuk yani. <laughs> Video çekeceğiz diye, yoga yapacağız diye sağlığımızdan da olmayalım. O yüzden eve geldik. Evimizin sıcaklığında şöyle haftaya güzel bir başlangıç yapalım. Azıcık akışımızı ısınalım. Peşine de güzel yüz yogamızı yaparız. Hadi gelin buluşalım. Güneşe selamla başlıyoruz. Güneşe selamla biraz ısınıyoruz. Onun üzerine hem bildiğimiz pozlar hem biraz yeni yeni, hani o bildiğimiz aslında bildiğimiz bütün pozların birazcık daha varyasyonları diyeyim yani. Hani böyle bir şekillendirilmiş bir hale gideceğiz. O yüzden hani kulağınız bende olsun. Hiçbir şekilde hani ön yargıyla başlamayın. Çünkü bedenimiz eğer bugüne geldiyse gerçekten bir şekilde kuvvetlenmiş ve pozlara girebilecek bir halde olmuştur. Geldim matın arkasına doğru. Ayakları uzattım. Çocuk pozisyonuna doğru yerleştirdim. Kafayı bıraktım aşağıya doğru. Burundan nefesi alıyorum. Burundan nefesi boşaltıyorum. Bir tane daha nefesi al, nefesi boşalt. Sonra yavaş yavaş yukarıya doğru yüksel. Dört ayak pozisyonuna doğru gel. Ayak parmaklarını içeriye doğru tak. Al nefes boşaltırken aşağı bakan köpeğe doğru kaldır kalçayı yukarıya arkaya doğru. Burada topukların yere yaklaşabilir, bacaklarının arkası gerçekten çok esnek olabilir. Ama topuklarım yaklaştığında eğer sırtım kamburlaşmaya başlıyorsa işte o zaman bedeni bir şekilde şekillendirmek lazım. Yani hani omur iliğimi uzattığım, başımın tepesinden kuyruk sokumuma doğru uzadığım bir yer, karnımı üst bacaklarıma yaklaştırdığım bir yer olması lazım. O yüzden belki dizlerim minimumda olacak olsa kırmamız gerekebilir. Nefesi al, nefesi boşalt. Bakışlarını çevir matın önüne. Gel yürü matın önüne doğru. Ayakların arasında kalça genişliği mesafeni bul. Al nefes yarı yola kadar aç kendini ileriye doğru uza, sırtını çek. Boşalt nefes aşağıya doğru bırak kendini. Al nefes yukarıya doğru canlandır kendini. Aç kollarını gökyüzüne doğru, kafayı düşür geriye. Boşalt nefes. Kollar bedenin iki yanına. Bakış karşıya. Bir daha. Al nefes aç kollarını gökyüzüne doğru. Boşaltırken gel öne doğru bırak her şeyi. Kır dizleri düşür kafayı. Aldığın nefes yarı yola kadar aç kendini ileriye uza. Boşalt. Tekrar her şeyi bırak. Avuç içini kökle. Sağ ayak geriye büyükçe bir adım. Aç kasıkları, aç bacakları. Sol ayak geriye büyükçe bir adım. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştirdik kendimizi. Tamam. Al nefes. Boşaltırken dizleri kondur. Al nefes boşaltırken yüzüstü bırak kendini her şeyi. Eller göğüs kafesinin kenarına. Omuz başlarını çek geriye. Minicik kaldır göğüs kafesini yukarıya doğru. Arkada sırtına, beline ufak ufak dokun. Nefes al, boşalt.
Her şeyi bırak. Taktın ayak parmağını. Dört ayaktan bir daha aşağı bakan köpeğe doğru kaldırdık kalçayı yukarıya arkaya doğru. Bakışı çevir öne doğru. Boynun arkasını hisset. 2 adım, 3 adım. Gel aç kasıkları, ısındır bedenini. Yarı yola kadar aç, sırtını düzelt. Boşalt, nefes el parmaklarını değdir, kafayı düşür. Al nefes, aç kollarını gökyüzüne doğru. Boşalt nefes, kollar bedenin iki yana. Bir daha. Aldık nefesi yukarıya doğru, canlandık. Boşaltırken öne doğru tekrar katlandık, kafayı düşürdük. Yarı yola kadar aç kendini. Eller ya diz kapak üstüne, ya baldıra, ya el parmakların yerde ileriye doğru uza. Bedenin esnekliğine göre. Avuç içini kökle şimdi. Sol ayak geriye büyük bir adım. Aç bacakları, aç kasıkları. Sağ ayak geriye büyük bir adım. Aşağı bakan köpek. Tekrar dizler geldi kondu dört ayağım. Bilek omuz başına aynı hizada. Tekrar yüzüstü bıraktın matın üstüne. Eller hemen göğüs kafesimin kenarına gelip yerleşiyor. Çek omuz başlarını geriye. Kaldır göğüs kafesini yukarıya doğru, rahatlat çeneyi. Nefesi alıp boşal. Tamam. Taktın ayak parmağını. Gel aşağı bakan köpeğe. Al kalçayı yukarıya arkaya. Süper. Bakışı çevir tekrar öne doğru. Yürü matın önüne artık belki iki adımla. Yarı yola kadar aç kendini ileriye uza. Her şeyi bırak aşağı. Yavaş yavaş ısındıralım bedeni. Çünkü dün dinlendik. Aç kollarını gökyüzüne doğru. Boşalt nefes. Kollar bedenin iki yanına. Bir daha al kendini yukarıya doğru. Boynunu evir müsaade ettiği kadar. Boşalt nefes. Öne doğru bırak her şeyi. Kafayı düşür. Bir daha yarı yola kadar aç kendini ileriye uza. Bir daha bırak her şeyi yumuşat. Avuç içini kökle. 2 adım. Bir adım. Hani teker teker gidebilir ya da parmakları iyice yukarıya doğru topukları kaldırarak parmak ucunda sıçrayarak aşağı bakan köpeğe gidebilirsin. Burada bir nefes al. Nefesi boşalt. Bir tane daha. Nasıl bedenin bir bak kendine. Dün dinlendikten sonra bedeni şöyle bir dinleyip neler oldu, neler bitti farkına vardıktan sonra tekrar matın üstünde olmak nasıl bir duygu? Gel dizlerin yere ya da el bileklerini omuz başına aynı hizaya getirerek plank pozisyonuna. Hadi geçişimizi bulalım. Ya aşağıya iniyoruz çaturangaya ya yukarı bakan köpeğe ya da kobraya. Omuz başlarını geriye al, aç kendini bak. Yukarı bakan köpek ya da kobra fark etmez. Ta göbek deliğinden çenenin ucuna kadar iyi bir uzama var ön tarafta. Bul onu. Oradan aşağı bakan köpeğe tekrar gel. Kaldır kalçayı yukarıya. Nefesi al. Nefesi yumuşat. Süpersin. Nefesi al. Nefesi yumuşat. Harikayız. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ya Sağ dizimiz gelecek yere konacak. Sol ayak topuğumuz yana doğru gelecek. Hani ufak böyle bir hani planklere hazırlanmaca yapacağız kendimize, tamam mı? Sağ el bileğim, sağ omuz başım aynı hizada. Tamam. Burada duruyorken hani buradan geçelim. Hiç hani varyasyonu değil, ufak ufak geçmiş olalım. Sol avuç içini getir, el bileği beline yerleştir. Konuşamadım. Sağ ayağımın dış kenarı yere kuvvetli, özür diliyorum ya. Sol ayağımın dış kenarı yere kuvvetli bastı. Tamam. Sol kolunu aç gökyüzüne doğru. Uzat kendini yukarıya doğru. Tamam. Şimdi burada kendimizi biraz hazırlayalım. Omuz başımızı, sırtımızı hazırlayalım. Arkadaki duvara getir, yasla kendini. Karnını, göğüs kafesini iyice sol tarafa doğru aç. Tamam. Şimdi burada nefesi al. Nefesi boşaltırken kolunu ileriye doğru uzat. Tamam. Şimdi buradayken dengem iyiyse sol bacağını kaldır gökyüzüne doğru. Ne kadar kalktığı önemli değil. Çünkü buradan şunu yapacağız. Sol dizi karnıma çekeceğim. Sol dirseğimle sol dizimi buluşturacağım. Sonra açacağım bacağı, kolu ileriye doğru tekrar uzayacağım. Tamam. Bir daha. Çek, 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 çek. Dizinle dirseğini buluştur. Uzat ileriye doğru kendini. Bir tane daha. Çek, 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 çek. Bekle. Uzat ileriye doğru. Rahatlat. Tamam. Getir sol ayağını yere kondur. Sol avuç içini yere kondur. Buradan aşağı bakan köpeğe doğru kalk. Omuzundaki rotasyonu bul. Bir dinlendir. Nefesi al. Nefesi boşal. Tamam. Şimdi sol dizin gelsin konsun yere doğru. Sağ ayak tabanın yere gelsin konsun. Hani sanki ikinci savaşçı ayağı yapmışsın gibi sağ ayağını. Sol avuç için yerde bak. Sol ayak parmağımı da taktım içeriye doğru. Yukarıya yükseliyorum. Elimi belime getiriyorum. Burada bu hani yan plankte kalış bile bizim için yeterli. Hani dengesini bulması, ayağın dış kenarını yere basması, bacağını uzatması. Yavaş yavaş ilerliyorsa aç kolunu gökyüzüne doğru. Tamam. Yine dengemi buldum. Dengemi bulmak için sol ayak parmağımı biraz şöyle hafif arkaya doğru açıyorum ki birazcık daha dengemi iyi hissettirebileyim diye. Burada aç sağ bacağını gökyüzüne. Ne kadar olduğu önemli değil. Minicik de olsa yeterli. Sağ kolunu ileriye doğru uzat. Şimdi çek. Dizin, dirseğin buluşsun birbiriyle. Tekrar uzat kendini ön arkaya. Bir daha. Çek, dizinle dirseğini buluştur. Tekrar uzat ileriye doğru. Son bir tane. Çek, dizinle dirseğini buluştur. Hop ileriye doğru uzat. Avuç içini kökle. Kaldır kalçayı yukarıya arkaya. Derin bir nefes al. Nefesi boşal. Tamam, bir tane daha nefesi al. Nefesi boşal. Süpersin. Bakışını çevir matın önüne. İki büyük adım at artık. Böyle tutmadıysa çek gel, aç kası. Öne doğru gel. <laughs> Aldığın nefesi yukarıya doğru yüksel. Boşalttığın nefeste kollar yana düşsün. Omuzları Rahatlat bir salla. Bir daha aç kollarını gökyüzüne doğru. Öne doğru tekrar gelip katla, her şeyi bırak. Yarı yola kadar aç kendini, ileriye uza. Tekrar bırak kendini aşağı doğru. Avuç içini kökle. Hadi hep beraber topukları kaldır. Ayaklarını minicik geriye doğru adım at. Avuç içini kökle, parmak ucuna iyice yüksel. Nefesi al. Nefesi boşaltırken bir sıçrayış ya da iki sıçrayış. Hop. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleştir kendini. Tamam. Nefesi aldım. Nefesi rahatlattım. Şimdi tekrar sağ dizin gelsin konsun yere. Sol ayak topuğunu yana doğru düşür biraz önceki gibi. Sağ avuç içinden it kendini. Burada benim için yetti Zeynep diyorsan burada kal. Yoksa benimle yukarıya yüksel. Sol kolunu ileriye uzat. Sol bacağını aç. Şimdi al nefes boşaltırken çek sol dizini dirseğinle buluştur. Al nefes boşaltırken öne arkaya uzat. Bir daha. Çek dirseğini dizini buluştur. Hop öne arkaya uzat. Son bir tane, dengemiz şaşabilir, önemli değil. Çek dizini dirseğini. Uzat ileriye doğru. Şimdi bak. Sol ayak parmağın gelsin. Sol avuç için gelsin, yere doğru konsun. Buradan plank'e doğru gidiyorum. Burada eğer dengemiz iyiyse, yapabiliyorsa sol ayak, sağ ayak üst üste geldi. Yok burada zorlanıyorsam sol dirseğim geliyor. Biraz öncekinin aynısını yapıyorum. Ama iyiyse sol tarafta yan plank'e doğru geliyoruz. Tamam. Aç sağ kolunu gökyüzüne doğru. Okey. Burada nefesi al. Aç bacağını yukarıya. Nefesi alıp boşalt, bekle. Burada da çek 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 kendini bir sefer. Aç bacağı, kolu öne arkaya. Sonra bu bacağı al öne doğru hop getir yerleştir. Tamam. Şimdi sol dizimi kondurdum yere doğru. Yukarıya yükseldim. Alçak hamleye yerleştim. Aç kollarını gökyüzüne doğru. Boynunu devir geriye doğru. Boynunun arkasındaki kıvrımı hisset. Şimdi nefes al boşaltırken geçen gün yaptığımız gibi kollar omuzun hizasında, dirseklerin omuz başına aynı hizada. Bak burada ben şöyle bir şey yapıyorum. Yani benim hatam ya da şöyle diyeyim, benim bel çukurum çok böyle öne doğru gittiği için burada da benim karnım kendini öne bırakıyor. Sen benim gibi yapma. Çek karnını içeriye. Başının tepesine doğru uza. Birazcık da karnımızı da çalıştırıyor olalım. Nefesi al. Boşaltırken dirsekler omuz hizası. Nefes al boşaltırken kollar, dirsekler göğüs kafesine. Nefes al boşaltırken kollar yana, sık karnını. Nefes al boşaltırken kollar yukarı. Bir daha. Nefes al boşaltırken kollar omuz hizası. Nefes al boşaltırken kollar. Son bir tane. Aç kollarını yanlara. Çek karnını içeri. Yukarıya doğru uzat kendini. Tamam. Nefesi alıp boşaltıyoruz. El parmaklarımız gelip değiyor yere. Sağ ayak tabanımdan yere kuvvetli destek alıyorum. Sol bacağı sol dizi kaldır. Yukarıya yüksel. Matın önünde L pozisyonuna doğru getir kendini. Şimdi bak burada şöyle bir şey ilk önce bir deneyelim. Arkadaki bacağın ne kadar kalktığının önemi yok. Sağ bacağını dümdüz yapmaya araştır. Tamam. Yani topuktan Dizinin arkası, kasığına kadar sağ bacağın arkasını bir hisset. Belki iyiysen sağ elinle sağ bacağın arkasını bir tut. Ve kendini birazcık yaklaştır sağ bacağına. Arkadaki bacağı ilk önce unut. Yerden minicik bile kalksa yeter. Omuzlar yumuşak. Kaşlar yumuşak. Şimdi el parmakların bir tık ileriye gitti. Bak parmaklarım kubbe gibi. Şimdi belki sadece minicik de olsa kır. Sol bacağını kaldır gökyüzüne. Burada şöyle bir şey deniyoruz. Sağ bacağımızın üstünde dengemiz iyiyse kollarımızı geriye doğru şöyle bir gönderiyoruz. Hani geriye doğru sanki kanatlarım var uçuyormuşum gibi. Yükselt kendini yukarıya doğru. Omuz başlarını geriye doğru çek. Tamam. Neredeyse yere L olmaya çalış. Yani şu anda nasıl görünüyorum önemli değil. <laughs> Nasıl görünüyorum bilmiyorum ama bedenini, hani göğüs kafesini, karnını yere paralel yapmaya çalış. Kasığını, kalçanı karşıya doğru paralel yapmaya çalış. Ve kollarını bir kuş gibi geriye doğru uzat, sanki uçuyormuşsun gibi. Nefesi alıp boşalt. Bekle, bacaklar kuvvetli. Nefesi alıp boşalt, bekle. Tamam. El parmağın gelsin, konsun yere doğru. Titredik, çok güzel. Sağ ayak gitsin geriye doğru. Avuç içimizi kökledik. Tamam. Buradan şunu yapacağız. İlk önce bir nefes al. Nefesi al, nefesi boşalt. Burada ya sağ bacağı geriye doğru atıyorum. Üç ayaklı köpek de beni bekliyorsun. Ya da sağ ayak minicik geriye adım attı. Avuç içlerim yere kökledi. Topuğumu havaya kaldırdım. Sağ bacağımı kaldırdım. Burada yukarıya doğru sıçrıyoruz. Bak karın çok önemli burada. Karnı içeriye çek. Dizini karnı çek burada. Gel. Hop. Bir. Sıçra. Bir daha. Yukarıya, yukarıdaki bacağı fırlat. Gel. İki. Sıçra. Bir daha. Yukarıya kalktığında, yukarıya sıçrarken karnını içeriye çek, dizini karnına çek. Tekrar 3, sıçra, hop. Tamam. Gel aşağı bakan köpeğe. Kaldır kalça yukarıya arkaya. Derin bir nefes al. Nefesi boşalt. Tamam. Al nefes boşaltırken plank'e doğru getir kendini. Geçişini bul, ya dizler yere ya çaturangaya in. Geçişini bul, ya yukarı bakan köpek ya kobra. Oradan aşağı bakan köpekle buluşalım. Nefesin. Bir tane daha. Al nefesin. Yumuşa. Hadi öteki tarafı da yapıyoruz. Son. Sol dizi kondur yere doğru. Sağ ayak topuğunu yana doğru düşür. Sol avuç içinden destek al, yukarıya uzat. Omuz başına dikkat et. Sıkıştırmıyorum kendimi. Aç, yumuşak kalsın. Hem esnesin hem kuvvetlensin. Aç sağ kolunu da gökyüzüne doğru. Nefesi aldım. Nefesi boşalttım. Kaldırdım bacağımı. Uzattım kolumu. Diz dirsek buluştu.
İleriye, öne. Bir daha. Diz dirsek buluştu. Aç kası, aç bacağı. Kol öne, bacak geriye. Son bir tane. Çek, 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 çek. Hop, ileriye doğru uza. Tamam. Avuç içini getir kökle. Sağ ayak parmağını getir kökle. Plank'e doğru gidiyorum. Şimdi ya sağ dizim yere ya sağ ayağımın dış kenarına yere destek aldım. Açtım sol kolumu gökyüzüne doğru. Tamam. Nefesi al. Nefesi boşalt. Aç sol bacağını gökyüzüne doğru. Tekrar dizinle dirseğini buluştur. Aç kolunu ön arkaya. Sonra hop sol bacak uçsun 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 öne doğru gelsin. Yerleşsin matın üstüne. Sağ dizini kondur yere doğru. Yukarıya yüksel, elini beline getir. Tekrar nefesin. Nefesi rahatla. Hiç kolay bir yer değil. Evet, omuzların, karnın, sırtın hepsi hissediyor. Nefesi sakinleştirdim. Burada da yine karnını içeriye çek. Başımın tepesine doğru uzuyorum. Bak, kuyruk sokumundan başımın tepesine doğru bir sopa var. Uzat onu yukarıya doğru, tamam. Karnını da iyice içeriye doğru çekilsin. Al kollarını gökyüzüne doğru. Sol diz, sol topuk aynı hizada. İçeriye doğru düşmüyor değil mi? Kontrol ediyorsun artık bunları. Nefes al, boşaltırken kollar, dirsek omuz hizası. Nefes al, boşaltırken öne. Bir daha. Al nefes boşaltırken kollar yana. Sırtı hisset. Al nefes boşaltırken kollar yukarı. Dengemiz iyiyse bakışları da katalım. Al nefes boşaltırken dirsekler yana. Al nefes boşaltırken kollar öne. Son kez. Al nefes boşaltırken kollar yana. Al nefes boşaltırken yukarı. Hemen öne doğru gelip katlanıyoruz. El parmaklarımız değdi yere. Şimdi buradan sağ dizini kaldır. Matın önüne doğru gel. Aç sağ bacağını gökyüzüne. Burada yine bakıyorum. Yine arkadaki bacak hiç önemli değil mi? İncik olsa kaldır yerden. Kendini birazcık sol bacağına doğru yürüt ve sol dizini düzelt. Yani bacağın arkası canlı kalsın ama sol dizimi düzelttiğim yer diz kapağımı acıtmayacak bir yer. Tamam mı? Yani hani böyle bir kilit yapmayacağım. Sadece topuktan diz kapağımın arkası kasığıma kadar bacağımın arkasını bir hissedeyim diye. Belki sol elimle topuğumun arkasından, ayak bileğimin arkasından bir tutup kendimi sol bacağıma doğru yaklaştırmaya çalışacağım. Sonra yavaş yavaş el parmaklarım ileriye doğru gidecek. Ve şimdi sağ bacağı kaldırıp minimumda olsa sol dizimi kırıp arkadaki bacağı canlandırmaya çalışacağım. Nefesi alıp boşalt, bekle. Karnını çek içeriye. Nefesi alıp boşalt, bekle. Bir tane daha. Nefesi alıp boşalt, bekle. Şimdi yavaş yavaş göğüs kafesim yerde. Biraz kendimi ileriye doğru uzatıyorum. Bacak arkada canlı. Kollarımı geriye doğru kuş misali uzatıyorum geriye doğru. Çek omuz başlarını geriye doğru. Arkada kürek kemiklerini hisset, göğüs kafesini aç. Nefesi alıp boşalt, bekle. Nefesi alıp boşalt. Bekle, bırakma. Nefesi alıp boşalt, bekle. Süper. El parmaklarımız geldi değdi yere doğru. Buradan avuç içimi köklüyorum.
Ya üç ayaklı köpeğe gidiyoruz, sol bacağı yukarı açıyoruz. Ya sol ayakla minik geriye şöyle bir hop. Sağ bacağı kaldır. Bu tarafta 3 tane sıçrıyoruz. Nefesinle kendi akışını da gidebilirsin, beni de takip edebilirsin. Gel. Al nefes boşaltırken yukarıya hop. Sıçra. Karnını içeriye çek. Al nefes yukarıya hop. Sıçra. Son bir tane yukarıya doğru hop. Sıçra. Gel aşağı bakan köpeğe. Nefesi al. Gel geçişini bul. Plank'e. Ya chaturanga ya kobra. Nefesi takip et. Oradan aşağı bakan köpekte buluş benimle. Rahatlat nefesi. Rahatlat kaşları, rahatlat çeneyi, yumuşat. Harikasın. Bir tane daha nefesin. Nefesi yumuşattık. Rahatlat. Getir dizleri yavaşça kondur yere doğru. Getir popoyu topukla buluştur. Şöyle bir duralım. Çünkü hani hep aşağılarda sıçradı falan. Kendini yukarıya doğru tekrar o dikey pozisyona getirdiğinde belki ufak baş dönmesi yaşayabilir. Ben şu anda bir baş dönmesi yaşamıyorum ama hani şöyle bir durmaya, etrafa bir bakmaya ihtiyacım var. Belimle bir nefes al. Nefesi yumuşat. Tamam. Şimdi ellerimiz arkada kuyruk sokumumuzun gerisinde şöyle kenetlendi geriye doğru. Tamam. Omuz başlarımızı geriye doğru çekiyoruz. Yani biraz önce hani matımızın önünde kuş gibi uçtu, ne yaptı? Omuzlarını geriye aldı, kürek kemiklerini hissetti ya. Burada sadece üst bedenime odaklanarak çekiyorum geriye. Çeneyi yumuşak bırakıyorum, nefesi yumuşak bırakıyorum. Sanki birisi böyle tuttu elimi arkadan çekiyor. Tamam. Ben o arkadan onu çekerken kendimi de bırakıyorum ona doğru. O kolumu çektim. Ben de belimin arkasını şöyle kıvırıyorum. Belinin arkası zorlanıyorsa lütfen geriye doğru kıvrılma. Sadece üst tarafta yap işi. Tamam. Birisi kollarımdan çekti. Kürek kemiklerim bayağı buluştu geride. Omuz başlarım aşağıda ve geride. Şimdi belim iyiyse geriye doğru aldım. Şimdi eğer iyiyse boynum, başımı da kattım bu işin içerisine. İyice kendimi geriye doğru deviriyorum. Bak git geriye. Konuşamayacağım tabii kafayı geriye devirdiğim için. Gel benimle. Ta göbek deliğinden çenenin ucuna kadar ön tarafı hisset. Arkada belinden ta saçının başladığı yere kadar hisset. Gel çek kendini. Bekle yukarıda. Nefes ver. Nefesin 2. Kaş atma. Nefes 3. Yavaş yavaş ilk önce kafayı toparla. Sonra belini toparla. Sonra kolları çöz. Sonra omuzları çöz.
Nefesi alıp boşalt, bekle. Ta göbek deliğinden çenenin, boynunun etrafına varıncaya kadar o uzamayı hissettik değil mi? Böyle gün içerisinde bile yapabiliriz. Bunu çok rahatlatır boynunu, arkada sırtını. Al omuz başlarını geriye doğru rahatlat. Al omuz başlarını geriye doğru rahatlat. Bir tane daha. Tamam, çeneyi arala. Yumuşak bırak. Bir tane daha çeneyi arala. Haha, yumuşak bırak. Elleri getir, hemen köprücük kemiğine doğru yerleştir. Aşağı çapraza, aşağı çapraza tonla bu alanı ve biraz öncekinin daha yumuşak versiyonu. Kafayı geriye doğru devirerek ön tarafa aç. Boynumun arkasının hassasiyeti günden güne değişebilir. Bak boynun ne kadar geriye doğru devrilebiliyorsan o kadar devir kendini geriye. Zorlama. Çünkü boynumuzun arkası hassas bir yer. Al nefesi boşalt. Bir tane daha. Al nefesi boşalt. Son bir tane al nefesi boşalt. Yavaşça kafayı sağ tarafa doğru yatır. Sağ çaprazı yukarıya doğru aç. Nefesi alıp boşalt. Elektrik gitti galiba, ışığımız söndü. Olsun. Gel ortaya, tam tersine gir. Tam tersine çaprazı yukarıya doğru aç kendini. Çaprazdaki uzamayı hisset. Toparla tabanı gör. Gel karşıya beni gör. Şöyle aşağı çapraza doğru kendini bir sıvaz. Rahatla. Ellerimiz geldi. Gülme çizgisinin üstüne yerleşti. Çene kemiğine kadar kucaklıyorum. Dil çevireceğiz beraber. Haftaya başlarken şöyle bir rahatlatalım çene kemiğini. İt dilini sağ üst köşeye bekle. Soldan tatlı tatlı çek. Bekle. Ortaya it. Bekledim. Dudaklarımın arası hep açık. 4, 5. Sola it, bekle. Kıvrıl aşağı. Ha, ha, ha. Sağ üste it. Bekle. 1, 2, 3. Ortaya it. Kaldırma parmağı, yapıştır. Sola it. Tut, bekle. Aşağı. Ha, ha, ha. Son tur ittik. 1. Ortaya it. Kıvrıl. Aşağıya. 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 Geriye doğru şöyle tatlı büyütecek. Şimdi arkada maseter kasımız var. Oraya geriye tatlı tatlı daireler, arala çeneyi. Bu arkada dişleri sıkıyor olmak. Yani hani çok kuvvetli bir diş sıkmamız olmasa bile gün içerisinde ister istemez stres yükleniyoruz. Şöyle onu bir rahatlatalım. Çene kemiğimiz, şu çene hattımız bayağı duyguları biriktiren bir yer. Alt çene kemiğine bak. Minik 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 daireler çiziyorum.
Şimdi işaret orta parmağım. Burada kemiğimin bittiği bir yer var. Yani çene kemiğimizin bittiği bir yer var. Oradan kulağımıza çok yakın bir hat saça kadar bir dikey bir ütü çekiyor. Tamam. Arala çeneyi gel. Aşağıdan yukarıya çık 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 çık. Saçını bul. Bir daha. Aşağıdan yukarıya çık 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 çık. Saçını bul. Son bir tane aşağıdan yukarıya çık. Saçını bul. 2 gün önce yapmıştık, parmaklarını getir kaşının altına üstüne yerleştir. 1, 2, mıncıklıyorum kaşımı. Alttan üstten, alttan üstten dön başa. 1, 2, 3, 4, 5. İşaret orta parmağı, bir makas. Kaşımın altını üstüne bir ütü çekiyor. Kaşımın ucundan şöyle çapraza yukarıya gidiyorum. Saça geliyorum, dokunuyorum. Diğer tarafa gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dön başa. 1, 2, arala çeneyi 5, 6, 7, tamam. Aşağıdan yukarıya ütü çekiyoruz. Kaşımızın ucunu çapraza yukarıya alıyoruz. Tık saça dokunduk. Avuç içimiz yukarıya ütü, arala çeneyi. 1, 2, 3, 4, çapraza gel. 1, 2, 3, 4, diğer tarafa 1, 2, çene yumuşak, 4, 5. Süper. İndir kollarını. Omuzlarını geriye doğru al. Tekrar. Şimdi gözlerimizi kocaman açtık. Elini alnına yerleştir. Kaşların kalkmasın. Kocaman böyle ışık görmüş tavşan. Aç bekle. 1, 2, 3, 4. Rahat. Bir daha aç bekle. 1, 2, 3, 4. Bırak. Son bir tane. Aç bekle. 1, 2, 3, 4. Bıraktık. İndirdik eli. Derin bir nefes alıyoruz burundan. Nefes ağızdan. Bir daha derin bir nefes alın. Nefesi boşaltın. Ellerini şöyle ısıt, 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 ısıt. Tamam. Gel yanaklarına kondur. Ellerini çeneye arala. Gel gözlerinin üstüne kondur, avuç içine, ellerinin içine. Tamam. Tekrar aşağıda çene kemiğine gel. Daireler çiz, daireler çiz. Sonra gel minik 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 minik. Çok kuvvetli olmayan pıt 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 dokunuşlar. Üstteki çene hattına, dudak etrafına. Sonra arkaya, enseye. Belki kollarımız birazcık hissetti bugün. Arkada şöyle sırtına. Ellerin ne kadar geriye doğru gidip nereye geriye kadar ne kadar dokunabiliyorsa pata pata pata. Omuz başlarına. Sonra göğüs kafesine, hemen şu koltuk altlarına, lenf dolaşımımızı tetiklediğimiz yerlere. Sonra karnımızın etrafına, karnımın etrafına bir daire çiziyorum. Merhaba göbek. <laughs> Gidecek. Gitmese de yapacak bir şey yok. Gel tak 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 tak. Arkada böbreklerimin etrafına. Çok kuvvetli değil. Tatlı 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 dokunuyorum. Kalçamın etrafına, bacaklarımın üstüne.
Sonra koltuk altımdan bir sıvaz. Diz kapağının üstünden ta ayakların ucuna kadar. Bir tane daha nefes al. Nefesi takip ederek. Tamam. Şöyle birkaç nefeslik gözleri bir kapatalım. Elleri ya bırak bacaklarının üstüne ya bacaklarının yanına nerede rahat hissedeceksen. Arkada bir duvar var da geriye doğru yaslanmışsın gibi şöyle başının tepesine doğru uzan. Omuzları bırak, kasıkları bırak, çeneyi bırak. Ve kontrol et, göz kapaklarını iki kaşının ortasında bırak. Belki benimle derince bir nefes al burundan. Nefesi yumuşakça boşalt. Bir tane daha. Derin bir nefes al burundan. Nefesi yumuşakça boşalt burundan ya da ağızdan. Sonra acele etmeden nefesi bırak, doğal akışına çevir. Gözler, kaşlar, yanaklar yumuşacık kalsın. Başlayan hafta hepimize keyif, sağlık ve neşe getirsin. Acele etmeden yavaş yavaş arala gözleri. Gel beni bul, burayı bul. <laughs> Teşekkürler. Yarın görüşmek üzere.